Evet arkadaşlar, bugün e, bana çok sıkça sorulan sorulardan bir tanesini cevaplayacağım. Abicim işte kulağım kırılıyor e, veya başkasını gördüğüm için jiu-jitsu'ların, güreşçilerin falan kulağı kırılıyor. Aha bunlar da benim salonu kırıyorlar. Neyse. <laughs> Kulağımın kırmasını nasıl engelleyebilirim? Engelleme kardeşim. Niye engelliyorsun? Dövüşçüsün sen. İşte millete nasıl göstereceksin? Sana diyecekler ben güre işte güreş yapıyorum diyorsun, jiu-jitsu yapıyorum diyorsun, onu yapıyorum diyorsun. Kulakların şey gibi. Model kulağı gibi. Nasıl iş? Koruma kardeşim, bırak. Hatta git kendin kır kulaklarını. Al bir çekici böyle ne bum bum. Millet yapıyor bunu ha. İnternette araştırın bakın. Kulağını e, bilerek, gayet isteyerek kıran ve o cauliflower diyorlar ya İngilizce'de. Özellikle bu kırık kulağı oluşturmaya çalışan insanlar var. Millet, milletin işi gücü yok. Kafayı yemiş millet ya. Vallahi billahi. Bana da soruyorlar işte Yunus sen e, bakıyorum başlık takıyorsun falan ki takıyorum. Şu başlığı takıyorum ben. Rugby başlığı. Ya işte yani belli kulaklarını koruyorsun Yunus. Yani nasıl işe yarıyor mu falan. Ya oğlum diyorum ben iki aydır falan takıyorum bunu ya. İki aydır üç aydır falan takıyorum. Yani neden takıyorum? Kulağımla alakası yok. Ya kulağımı zerre koruyorsam ne oluyor? Benim olayım saçımı korumak. Bu saçı yapmak valla çok pahalı. Burada bizim siyahi bazı bayanlar var. Onlar yapıyorlar ve pahalı yani. Saçımı korumak için alakası yok kulaklarla, anlatabildim mi? Şimdi e, hatta ben bazen ne yalan söyleyeyim çünkü ben bu işi profesyonel yapıyorum, tamam mı? Yani yalan olmasın birkaç kere düşünmüşüm var lan. Benim kulaklar da biraz böyle dövüşçü kulağı gibi olsa, biraz kırık olsa nasıl olurdu diye. Çünkü bana bakıyorlar bazen. Özellikle Brezilyalılar benim kulaklara bakıyorlar. Diyorlar bu ne lan? Bu adamdan iş çıkmaz. Hani Yunus senin sırrın ne? Alak hiç, hiç sırrım mırrım yok. Hiçbir şey yapmıyorum. Kulağımı korumaya da çalışmıyorum. Hatta ben e, bazı teknikleri falan yaparken böyle kafamı kullanmayı severim. Hani zeka olarak değil, bildiğin kafayı yani. Et gibi <laughs> kafamı böyle sokmayı falan severim bazı yerlere ve yine de bir şey olmuyor. Kulağıma mesela ben arada striking çalışırken bile kuyumu mesela kulağıma yumruk yedim falan mesela bir şey olmuyor. Nedeni bak kulaklığı azıcık açayım şurada. Yani görüyorsunuz. Yani şimdi şey diyen var. Aa, işte kulağın biraz yumuşak olduğu için öyle. Ya kulağım benim aslında çok yumuşak değil. Oynayıp kıvırabiliyorum falan ama aşırı yumuşak değil. Mesela benim hanımın kulağı benden çok daha yumuşak. Ama mesela onun babasının kulakları hep kırık. Adam güreş falan yapmamış, ona rağmen kırık. Benim tanıdığım yumuşak kulaklı insanlara pek bir şey olmuyor. Evet genel olarak ama şunu da gördüm. Yumuşak kulaklı olmasına rağmen çok fazla kulak kırılmış, her yere kırılmış adam da gördüm. Sert kulağı olanlar hep gördüğüm kadarıyla daha çabuk kırılıyorlar. Yani, e, yani burada kıkırdak dokusu biraz daha sert olan, benim gibi çok oynayamayan adamlar e, daha kolay kırılabiliyor yerine göre. Baba şu bizi el salladığım adam bizim buranın şey teyze derler genelde ama bu teyze değil amca. Buranın temizlikçisi falan ama on numara adam ya. Bir kere videoyu çıkaracağım onu. Neyse. Yani bu biraz daha Allah vergisi arkadaşlar. Yani ne diyeyim?
Ee, yapacak fazla bir şey yok. Ha, korumak istiyorsanız illa, ya sizin mesela kulaklarınız benimki kadar mükemmel değil mesela. Diyelim ki böyle bir korkunuz var. Maşallah kollara da baksana. Benden iyi çiğ köfteci olurum şimdi bak. Ben sana diyeyim mi? Ben jiu-jitsucu olmasam çiğ köfte yapabilirmişim. Ne diyordum? Korumak istiyorsanız özellikle kulaklar hani kırılır falan diye korkuyorsanız mesela abicim ben çok yakışıklı adamım. Kulaklar kırılırsa kızlar beni beğenmez falan gibi sorunlarınız varsa şu gördüğünüz rugby helmet olayı benim mesela Decathlon'da bile satıyorlar bunu. Bence kulak koruması kadar çok korumuyor ama koruyor. Çünkü hala darbeyi falan hissedebiliyorsunuz ama bayağı bir yani şu mesela kara kara hem bu ucuz da biraz daha. Bir miktar koruyor gibi geliyor. Kafa saçları uzunsa da koruyor. Mükemmel korumamı ama zannetmiyorum. Bir de yani başlıkla jiu-jitsu yap, yaptığınız zaman falan arkadaşlar yani ister istemez ikinci bir şey var orada. Bazen birisi çok yaparken etkiliyor. Bazen yerinden oynuyor falan böyle. Ne kadar sıkı yaparsan yap. Temel bir koruma istiyorsanız rugby başlığı alabilirsiniz. Biraz ama kulak koruması, yani şuraları falan korumalı olsun biraz. Onun dışında jiu-jitsu için özel kulak korumalığı var. Şimdi bunların güzeli kalitelisi var, kalitesizi var. Kalitelisi biraz daha oturuyor, sizi rahatsız etmiyor çok. İşe yarar mı? Yarar. Ama dediğim gibi yani bu tarz kafada bir şey kullanmak arkadaşlar idman yaparken yani yerinden oynuyor. Sonra <clears throat> özellikle ben mesela kullanan arkadaşlarım var benim. Adamları çok yapacağın zaman falan böyle elin girmiyor böyle rahat rahat. Yani e, bir ister istemez e, bir özgüven oluşturuyor insanda. Çünkü adamı boğması zor oluyor bazen vesaire. Yani onu da kafanızda bulundurmanızı isterim. Yani kulaklarınız sizin için çok önemliyse, işte yok ben çok güzelim, ben çok yakışıklıyım, öyle kulaklarıma zarar gelmesin falan. O zaman tavsiye ederim yani kullanabilirsin. Turnuvalarda yasak biliyorsunuz başlıkla dövüşmek. O yüzden turnuvada çıkarmanız gerekecek. O hissiyata alışmanız gerekebilir. Yani onu baştan ben size söyleyeyim. Neyse yani arkadaşlar kulağı nasıl korursunuz bilmiyorum. Korumuyorum ben kulağımı kardeşim. Kırılırsa da kırılsın. Umurumda değil. Kırılmıyor. Ben böyle dedikçe de anası diyeyim. Kırılmıyor. Koruyanın da kırılıyor anası diyeyim. Adam başlık da takıyor. Bir şey de yapıyor. O kulak kırılıyor illa. Ama başlık işe yarar. Bak ben rugby başlığını seviyorum. Beni çok fazla rahatsız etmiyor. Ben saçım için kullanıyorum dediğim gibi. Ama çok yerinden oynamıyor. Boğuş falan yapmak isteyenler rahat rahat boğabiliyor beni. Etkilemiyor pek. Zaten rugbyciler de kullanıyor. Onları rahatsız etmediğine göre. Hepinize buradan selamlar. Öpüyorum hepinizi. Bye bye.